Evet. Uzun zaman sonra ikinci kanalım sizlerle görüşüyorum. Ne haber YouTube? Ben iyiyim. Sizler de iyisinizdir umarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Roblox uçak hikayesini oynuyoruz. Biliyorsunuz ki ben uzun zamandır Roblox çekmedim ama şu anda çekiyorum. Evet, geldik. Ama arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bu güzel tatlı yüzü sevinirsiniz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ben kararımı değiştirdim. Airplane'e ikiye giriyoruz. O zaman hadi bakalım, sonumuz hayrola hayrola. Evet, gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor olacak, neler bekliyor. Evet. Bu arada arkadaşlar bu oyun linkleri aşağıdaki kısımda bulabilirsiniz. Yani oyunları oynamak istiyorsanız ben birden sona kadar sizlere vereceğim, açıklamadan bulabilirsiniz. Şimdi koltuğa oturmamız gerekir. Bir bakalım. Ay, isimler falan yazıyor. Ayra, Mayra falan filan. Benim koltuk. Aa, benimki burada. Selamünaleyküm abla. Ne habersin bakayım? Airplane ikiye herkese merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bizim buradaki amacımız, olayımız ne abi? Biz buraya uçak için geldik. Benim adım Kili. <coughs> Benim adım Kale. Bu uçuşta senin pilotun olacak. Mümkün olduğunca bunun sıra, e, muhtemelen bunun sıradan bir uçak olmadığını söyleyebilirsin. Aynen öyle. Evet. Buraya otur. Ha, yok lan, oturmadım. Doğru. <coughs> Başkan bizimle şahsi koltuğuma istiyor. E, buyursun abi, gelsin. Buyursun, zıplasın. Neyse biz devam edelim. E abi. Ee, he, tamam. Hı hı. Tamam. Ne yapacağız oğlum? Tamam, sohbet et. Onu bunu yaptık. Şimdi ne yapacağız? Herhalde e, özel şey vereceğiz. Ee, adın olan e, lütfen üzerinde adın olan altın bir etiket olan koltuğu bul. Yüksek rütbesi bir alanı geçmek üzeresin. Hı. Ne Allah kahretsin. Ne oldu bana? Bana ne oldu? A- arkadaşlar bana ne oldu? Ben uçağın dışındayım ya. Niye uçağın dışındayım? Allah'ım yarabbim, ben ne yaptım lan, ben ne günah işledim, ne uçağın dışındayım. Ee, uçağın dışı güzel oluyor. Nereye gidiyoruz? Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Ee, ne yapıyoruz? Onun uçağın üzerindeyim. Ve böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ben acaba girip tekrardan mı geldim? Hadi düşünüyorum ben çıkıp tekrardan.
O ne lan? Ama neyse. Arkadaşlar hakkı rahmeti. Aa, pilot. Eee, öleyim. Bakalım ne olacak. Aa, öldüm.
Adam öldü amına koyayım.
Öldüm lan. Lobiye geri dön diyelim. Haydi bakayım, lobiye geri dönüyoruz. Arkadaşlar ben tekrardan aynı sahnelere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim ve uçağın içindeyim. altı kişi, Allah da belasını versin, altı kişi. Neyse devam edelim biz. Aynen. Aynen aynen aynen. Aynen aynen aynen. E ne yapıyoruz? Hadi bakayım. Yani başka daha fazla bilgi için o orada bul falan filan. Neyse gidelim. Aha. Bunlara bak hele. Ne konuşuyorlar lan? Yere bak. Ve unutma, kimse bunu bilmemeli. İşte neyi bilmemeli? O küfür ettiğim bunu başka gören oldu. Oldu. Ben.
Allah Allah Allah.
Oğlum ne yapacağız? Cumhurbaşkanının uçağına hoş geldin. Hoş bulduk. Ve yaptığın şey için tebrikler. Ülkem millet. Daha ne isteyebilirsin? Konuşmadı bizi şey yap. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Artık orası bize kalmış vallahi. Neyse ne yapıyoruz? Başkan hazırlar birkaç dakika içinde neymiş? Başkan çok özel. Çok kolay çıldırıyor. E hmm. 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 Tamam. Ama bir kısıyoruz. Hiç durur mu? Tabii ki de. İş çıkartacağım. Aa! Ne kadar zalim adamım lan ben. Harbi diyorum zalimim arkadaşlar. Ay anasını. Lan gıy ananı. Koş koş koş. Çalışma odası. Yok lan burada değil. Koş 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 koş. Koş amına. Sadece kremalı. Sadece kremalı ne o? Hizmet odası. Aha. Aha. Oh süpürge. Oh çalışıyoruz amına. Geminin bedavadan adam temizlettiriyorlar.
Vay canına.
Oh oh temizledik. Tebrikler. Temiz olması harika. Lütfen bir daha olmasını izin ver. Niye? Niye? Tabii ki de izin vermem. Ama olacak. Ne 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 başkanım geliyor arkadaşlar. Başkanım ben ta ananız. Ne oluyor lan? Eee Sıçtık. Evet, özür dilerim diyor. Üzgün, üzülme, üzülme. Amına. <laughs> Amına. Tamam hadi küfür etme. Or. Tamam hadi küfür etmem hadi. Otur. Otur. <coughs> Ronald mı? Ronald mı? Sıçtım ağzına. Muhtemelen bir sonraki videoda izleyicilerim çılgına dönecek. Neyse. Bay başkan ne lan? Eee? Tamam mı? Nine. Tamam. İlgilenmeseniz, ilgilenmeseniz daha iyi olurdu da. Neyse. Allah ee, şey yaptı. Şey etti. Evet arkadaşlar. Eee, boku yedi. Eee ne olacak lan buna? Bakayım ne olacak? Hadi bakayım ne olacak? Yap lan her şeyi yani alsa çok sanatından çekeceğiz. Tamam. Evet. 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 Başla lan. Patates diyor am. Koş lan patatesi al. Koş amına. Oğlum ne bekliyorsun? Koşsana arkadaş, patatesi bulamıyor adam. Elma ne alaka am? Gerizekalı hadi ağzına. Eee kesin götüne koyacaklar. Arkadaşım hızlı olsana lan, öleceksin.
Allah Allah Allah. Adam öldü amına koyayım.
Evet. Bunlar ne ara yaptılar lan? Neyse oturalım. Başkan gel ben de buraya oturayım. Zıkkım havası ya. Dört kişi kaldık. Allah da belanı versin. Neyse neyse neyse. Derene derene derene. Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar ben doydum. Vallahi da doydum, ben gidiyorum vallahi. Ne oluyor? Anam benim gitti. <laughs> Başkanım ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Vallahi değil. Ee, ne oldu?
Yapma ya. Dön. Bilgisayar odasına giden yolu takip etme. Kompa diyor odası. Ne oluyor lan? Ana bilgisayar. P U B G oynamalıyız. Tamam hadi arkadaşlar artık diyoruz abi, dakika baş bol bir videoyu artık dur, durdurup başlatma falan da neyse. Hadi benden hadi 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 duruyorum hadi. Hadi duruyorum. Neyse. Hı. Hmm. Hackerlar mı? Mavi. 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 Aferin ben hepsini ben ağzına amına. Oğlum hepsi mavi işte, daha ne istiyorsun? Şöyle mavi işte. Hı. Vallahi da yaptık arkadaşlar. Ne yapayım lan? Kafa kırık. Oda. Kafa kırık. Oda. Kafa kırık. Oda. Kafaların kırığı. Neyse neyse hadi oynamayalım. Yol. Oda. Kafa kırık. Yol. Ha. Kafa kırık. Vallahi yapıyorum arkadaşlar. Ne oldu? Kafam da giriyor. Göremem. Açtım ben yapayım. Hmm. Adam buldu am ananı. Kafayı neyse. <coughs> Pardon. Tamam hadi oyun oynamayalım. Devam edelim. Aha. Vallahi e, aha ben buna şey yapacağım herhalde. Ben buna S E I S E I Vay canına. Dünyanın en güzel şeyi ya. O U Z B I R otuz bir niye ya? Tamam hadi gel o bir e, e, şey e, Şık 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 şık. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Çocuklar. Nerede? E. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Orospu çocuğu götten mi sıktı? <laughs> Ananı sikeyim. Sıçtık. Ne arıyorsun dayı burada? Ee, ananı sikeyim, koş orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Kavadın mı evladı? Götümü sikiyor orospu çocuğu. Ananı avradını, kırktı deliğini. Ne güzel şaka yaratım amına koyayım. Orospu çocuğu yangın geliyor. Götümü sikecek lan, götümü sikecek. Ananı. O da orospu çocuğu gelir mi hani? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu geliyor. Aynı. Ananı sikeyim. Kış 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 kış. Ananı. Allah'ım Allah'ım. Lavlar yükselebilir. Ananı. Kül oldum ben. Ee, he. Bir tane enayi gitti. Yere kaldık, neydi kaldık. Bakın sonradan kaldık. Kaçtı. Ama da yapacağım. Fare çeviriyor arkadaşlar. Ee, kış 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 sana. Ana ana. Hı. Aldığınıza sevindim de lan. Yapma ya.
Yapma ya. Hmm. Bunu yapıp ee, falan filan neyse arkadaşlar biz gidiyoruz. Geldik. Yürü lan. <laughs> Böyle yemin çılgın. Aynen. Aynen canım benim. Orospu çocuğu geliyor. Aaaa, götünü sikeyim sana amına kodum orospu. Kavat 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 orospu evladı. Ya enayi geliyor. Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim. Aaaa, peşimde orospu çocuğu. Senin ananı avradını sikerim orospu çocuğu çık lan. Ananı sikeyim. Babanı kat. Koş koş koş. Kaç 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 kaç. Metal orospusu geliyor. Amına kodum çocuğu. Metal orospusu. Lan bana niye geliyorsun? Buna gel. Allah orospu çocuğu. Tamam. Ne arıyoruz? Hayır abi. Aa. Aynen. Burayı ben tutayım. Herkes burada derken iki kişi zam. Neyse. Arkadaşlar bu arada videoda küfür edebilirim. Onun için sıkıntı etmeyin. Hadi bakalım. Çık çık çık. Orospu çocuğu çık. İyi haber şu, iyi haber, ben sadece bir bok yiyorum. Neyse. Yarrağımın başımsın. <laughs> Neyse. E hmm.
Hı. Hı. Hani? Hı, silah. Ver, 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 ver. Amına. Onu bana bırak. Ben ya. Ha ha ha, ben yapayım. Ah, çok iyi. Tamam. Tamam. Hadi gidelim. Çık amına koy. Çık amına koy, vuracağız onu. Bak beni vuracağım. Allah Allah. Çok sinirliyim ve o kahpeyi bulup öldüreceğim. Ananı.
Allah Allah Allah.
Hı. Aynen kardeşim gitsin. Ben şimdi sizi vurmaz mıyım lan orospu çocukları? Ee, kimi vuracaksın? Başkan ajan, başkan ajan, başkan ajan. Başkan. Ya ha ha ha. Caniyim lan ben. Ananı. Vurdum kahpeyi. Vallahi vurdum. Arkadaşlar. Ne? Ee, kahpeyi bulduk arkadaşlar. Kahpe o piç ajan. Sıçtık.
Ha ha ha. Canavarsın çünkü at. Ee. Ayı baban ananı neyse. Ee. Anasız da. Eğer ölürsem ne yapacağız bilmiyorum. Galiba videoyu bitireceğiz herhalde. Uçağın anası sikildi arkadaşlar. Airplane ikiye N başarısız demek. N başarısız demek. Ne oldu? Bitirdik mi lan oyunu? Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like kanalıma açmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Flaxiros ailesi. Watch out.